Bugün e, P U B G'nin güncellenmiş modunu oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Biraz videoyu geç başlattım. O yüzden sıkıntı olmuş olabilir. Bugün Victor Reis ile oynuyoruz. Her zamanki gibi D P M dört yanımızda. Kar doksan almıyoruz. Birkaç gündür video gelmiyor. Biliyorum, beni sevmiyorsunuz. O yüzden çok video atamıyorum ama video çekince ben de eğleniyorum. Beni zaten sevmiyorsunuz. Daha da çok sevmeyin, sevmemi yani sevin diye biraz videoları sık göndereceğim. Bugün sıkı dönemdeyiz zaten. Biraz da hastayım. Kusura bakmayın. Ee, şöyle bilmiyorsanız böyle bir meyveler geliyor. Enerji veriyor. Ve yeni arabalar geldi. Çok değişik. Bize yeni kask veriyor da yeni kaskı kullanmayacağım için gösteremeyeceğim. Değişik bir araba. Güzel bence, iyi ki getirmişler. Yalnız videolarda şunu fark ettim. Ben normal konuşuyorum. Sesim az geliyormuş. O yüzden biraz bağırmaya çalışacağım. Bu kutulardan da silahlar çıkıyor. Yine yani çok fark yok. Bilirsiniz belki. Ya neredeyse eski P U B G diyebiliriz ya. Çok da bir şey değişmemiş. Kar doksanla görevimiz var ama benim bir kişi öldür diye. Öldürmeyeceğim, almayacağım. Bütün arabalar gitti, bu arabalar geldi herhalde. Ee, neymiş ismi? Bakalım. Gözüküyor mu bilmiyorum. U T V L falan diyorlardı ya. Market, market nerede var? Geldiğim yerde varmış zaten. İlk önce bir markete gidelim. Ondan sonra rush atarız belki. Çok az bir ihtimalle. Güzel bence arabaya.
Tam da alanın ucundaymış market. Keşke bir de üç x çekebilsek ya. Şunları ben de anlamadım. Hmm. Yani silah güçlendirme diyebiliriz. Tamamdır. Hazırız herhalde. Arabamı vurma lan. Her yerde uygun, her yer için uygun araba diyorlar. Offroad'da yapıyordur herhalde, deniyoruz. Denerken ölmeyelim de. <coughs> Bütün arabalar gitti herhalde, bu araba geldi ya. U T V ile hizmet aracı falan. Hiç bulaş, bulaşmak istemediğimiz için. Ben niye geldim ki buraya ya? Alan da çok büyükmüş. Ama yani Midstay'nin yakından geçiyorsan arabayla çok geçmeyeceksin. De yeni binalar gelmiş sanki. Burada biraz kalmayalım, adam arkalamasın. Sesim hala az geliyor herhalde ya. Bunu düzeltmek lazım. Ben alanın ucundayım lan.
Ananı satayım. Bana mı? Önde. Bana geldi o herhalde. O mermi bir korkutma mermisiydi. Benden başka kimse yapmaz bunu. Rank kasıyorlarsa da yapmaz. Hala buradaki anımı hatırlamıyorum. Hatırlıyorum ya. Şuradaki taşa pustum.
Marked a location.
Hile önüme gele gele havada uçuyor. Adama vurdum, canı gitmiyor tabi. Ben bir ki biliyorum ya. Arkadaşlar hep böyle oluyor. İnşallah diğer maçta bir şeyler yaparız. <clears throat> Arkadaşlar biraz kötü oynadığımın farkındayım. Yapacak bir şey yok. Daha on yaşındayız. Daha çok yapacak şeylerimiz var. <coughs> Bir şeyi göstereyim dedim ya. Şuradan okuyabilirsiniz mesela.
Welcome to P U B G Mobile.
Böyle sandık var. Sonra yabani yemişler. Bir de aynen U T V aracı. Araç yani arazide kolay hareket ediyormuş her tarafta. Burada da görebilirsiniz. Çantada böyle işte. Çok da bir şey yok. Neyse, çok fazla uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, bir çılgınlık olsun diye her zamanki gibi. Nereye atlıyoruz? Benim, benim bakayım. Çılgınlık deyince aklınıza da geliyor. Tabii ki de evet. Tam ortaya desek. Olmuyor değil mi? Evet. Orta şurası oluyor. Öleceğime inanıyorum. Huhu. Biraz şey yapalım. Yakınlaşalım. Şu yeri çok seviyorum ya. Güzel loot çıkıyor.
Marked a location.
Buraya atarsanız yüzde yüz araba çıkıyor neredeyse. üç tane arabayı görebilirsiniz. Bu evi daha fazla uzun yapmaları lazım aslında. Yes, yes, yes. Sekreterlik mi yapacağız oğlum, ne yapacağız? No, no, no. No, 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 no. Düşündüğümü mü yapsak acaba ya? Öyle yapsak aslında olur mu ya? Olur ya, olur olur. Deneyelim. Şuraları lootlayayım. Kolsuz muyum lan ben, nasıl vuramadım? Otomatik susturucu olsaydı A K M'yi alırdım mesela. Burası ne işe yarıyor? Buraya çıkmıyor mu? Nerede lan bu adam?
Bu bot olamaz bence. Refleks çok iyi. Bot refleksçidir belki de. on beş lirayla çok bir şey alamam ya. Hadi be. Yes. D P mi alsak ya? En mantıklısı bu bence ya. Bana öyle geldi. Bir de beş lira daha bulsak. En iyisi. M K on iki mi alsam lan, güçlü silah. Bak şu abi, Allah rızası için. <coughs> Sesim az geliyor benim herhalde, ben anlamıyorum. Bir farklılık yapacağım. Victor D P kullanmasın bundan sonra. Kullansın da yani M yirmi dördü bedavaya bulmuşsun. Bulmuşuk, daha neyin işi yapıyoruz? beş lira daha yok muydu be? Bir tane altı x yok mu ya? üç x olsun yeter bana.
Ben niye öyle bir şey yaptım? Ben pusu kurmayı sevip de pusu kurmayı kura, kurmayı beceremeyen adamım. Uaz'ı nereden bulmuş ulan bu adam? Çok iyi bir taktiğim var. Ama yapabilecek miyim? Ben bir mallık yapıyorum da neyse. Evet. Yes yes yes. Ama çok sekti lan niyeyse. Yes yes yes. Niye böyle dedim bilmiyorum. İyiyiz ya. elli yedi lira ne demek? Sen ne diyorsun?
Buna olmuyormuş ya lan. Ha, üzüldüm. Param boşa gitti. Neyse biz lootumuzu yaptık. Çok da gerekmediğine göre gidebiliriz. İşte pusunun gücü. Sarı bölge ne demekmiş? Gelişmiş malzeme bölgesi. Çok da gelişmiş malzemeler vermedi sanki. La kafanda maske midir? Şapka da değil. Bir tane nasıl diyeyim? İşte La Casa de Papel gibi bir maske takmış. Çıkarmadan ee, işte robot maskesine yediriyor ya yemeği. Oha! Yes! Çok iyi. Buraya da çağrı kulesi gelmiş. O kadar kişi kaldıysa tabii ki de bunlar. Başka nerede olacak? Güzelmiş. Şu taraflardan çok adam gelir ya. Tucu otomatik. Çok da umurumda değil ki. Ama M yirmi dört varsa adamın içine daha neyle giriyor? Bütün YouTuber'lar, YouTuber'lar yaşıyor ki doksan kişinin mesela çok <laughs> zor bir maçtı diyorlar. Ve son adam bottu diyorlar. Ben kaç senedir oynuyorum bu oyunu. Hiç bot görmedim. Uf, olan da mid kapandıkça kapanıyor.
M yirmi dört susturucuyu ben de bulurum, ben de alırım. Kolay. Burası açık mıydı? Bura güncellemeden sonra herhalde. Adamda M yirmi dört var ve X'te. Ve ben ne yapıyorum? Almıyorum. Niye? Zaman kaybetmek için. Ka- zaman kaybetmemek için. Böyle bir maçtaysan zamanı dikkatli kullanmak zorundasın. Has. Kiti basmayacaktı ki ya. Orada basmadı kiti. Anladım ben de yani. Boşa ateş edeyim bari.
Arkadaşlar yirmi beş dakika olmuş. Çok da uzun tutmayalım isterseniz. Saat şu an sekiz buçuk zaten. Neyse, ee, diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>